Gel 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 bizim eve gel. Uf. Şöyle baba. Geldim ulan, anasını satarım. Vur ulan. Vur ulan benim karakter. Bir daha vur. Of. Güzel.
148 36 to the 9.
Beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Ve Amumu oynuyoruz. Karşı ormancımız da Udyr. Bayağıdır Udyr ormancı görmemiştim karşımda. Şimdi 3 olduk. Yasuo bayağı agresif oynuyor. Takipteyim. Sürekli git gel yapıyor. Udyr'a bir girsek ne olur bilmiyorum. O zaman Yasuo'ya giriyoruz. Kardeş. Ya sen ya ben ulan. Ya sen ya ben ulan. Hop tamam süper. Minyonlardan sıyrıldık. Nuruk şuraya totem atalım. Udyr'cım sana yaklaşıyorum ama burada mısın? Sanmıyorum. Aha nasıl satarım. Oha tuttum bir de. Nasıl tuttum lan ben bunu? Zung bir daha tut o günüm. Artık yapma ya. Yapma ya. Flash attırma ya bana. Bir canın kalmış işte baba, kaçıyorum. Beni bırak. Beni bırak. Bir de ondan hızlıyım lan. <laughs> Yakalayabilir miyim? İmkanı yok. Ananı sor. Lan flash attı. Nereye kaçabilirim? Bakıyorum kaçacak bir yer yok. W açayım, yavaşlar mı? Kaçtım kaçtım. Ah be. Tekrar o zaman. Aha evet. <laughs> Ya bırak bırak yeter. Kaç kere dojlamam lazım daha. Şu an artık şuna. Ya ona değil. Kafanı oyun. Kurtlara atmıştım Q'yu ben. Oğlum bunun Q'su nerede? Attı gerçi Q'yu. Ya hayır ya. Ulan o kadar mücadele verdik. Ayakkabı alayım ben. Allah'ım sabır. Şimdi boş boş dolanırken Yasuo'cum yine gözüme sana kestirdim. Selam. Hangimizi açacaksın? Açmadı. Açtı. Ama kaçtık. Tuttuk da biraz geç oldu. Tamam. Alamayacağız. Sıkıntı yok ama indirdik. Birazdan tekrar yapabilirim ona. O ona girecek ya. Onun ona girmemesi için hiçbir sebep yok dayı. Sakin ol. Hop, ah be. Ama fark etmez, her türlü kestim. Tamam topladık. Böldüm, hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Bayramda da kazıklanmamak için hesap.com.tr'den ucuz RP'lerinizi alabilirsiniz. Minimum 160 RP'ye kadar alabiliyorsunuz. Site yıllardır açık ve bir sürü ünlü yayıncı var. Gördüğünüz gibi buradan da ücretsiz çekilişlere katılabiliyorsunuz. Tek tıkla hiçbir şart istemeden her hafta binlerce RP, VF ve farklı oyunun bir sürü şeyi dağıtılıyor. Tüm linkler açıklama yorumda, güvenli alışveriş için aşağıdaki linkleri tercih edebilirsiniz. Öpüyorum, devam edelim. Şimdi arkadaşlar 6 level oldum, bir bot yapabilirim. Bunlar bir şey oluyor, yok. Olmuyormuş. Kimsede can yok. Kardeşim bir şeyler yapar mıyız? Zor lan. Şanssız lan. Ama bas bana da bas, kendine bas. Bir şeyler yap. Geleceğim, arkadan geleceğim. Şimdi baba ne kadar gelebiliriz ki? Yani zorlaya zorlaya bir şeyler olabilir. Şöyle yapsam.
Aha kule vuruyor, kule vuruyor. Vur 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 kule vur. Adamsın lan kule. Bir daha aha. Zarı zoruna kill aldık var ya. Tamam hemen dönüyorum. Helal lan sana, satmadın beni, dönmedin. Aha ilk itemi bitirdik. Şimdi sonraki item ben bunu alacağım. Ay bak eyvah eyvah eyvah, mide çöktüler. Geçmiş olsun. Şimdi o Yasuo kuleye devam edecek. Onu yakalamam lazım. W'sünü kullandı. Güzel bir açıyla. Flash atarak. Zoom. Ama kanka. Kanka o refleks vermedi bile o adam. Ben bunu kesemem. Keserim lan. Udyr'a doğru kaçıyor. Yok tamam flash aldım güzel. Tuttu tuttu. Tuttu füritti kalbimi. Tutarsam var ya. Aklını alırım oğlum. Aklını alırım oğlum. Vay enayi vay, bir de bana koyuyor. Oğlum bu güzel de oynuyor mu kötü mü oynuyor karar veremedim. Koridorda çok hareketli. Ama o yaptığı hata çok gündüceydi. Bir dakika top gebermeye başlamış. Çok bir canı yok bunların. Bak. Nasıl yaparız ona? Ultim geliyor gerçi. Kaçmaya başladı. Sylas'ı gördüğü için ben biraz daha hızlanabilir miyim? Tuttum. Ultiyi bastım, E'yi bastım, aldım çıktım. Çok iyi. Baba dönüyorum hemen. Pırıltıyı almıyorum. Buradan çıkacağım. Şöyle yapıyorum. Beyler maviyi aldım. Burada bir dakika bir şey oluyor. Ananı satarım. Yasuo'ya baba zoom geçirdik. Sylas'cığım. Bak şimdi gidermiş gibi gidemedi. Oğlum bunlar ne yapıyor burada? Siz ne yaparsınız lan burada? Lan dua edin hiçbir şeyim yok ha. Ver kalkanı ver. Sylas yapış lan. Yapışabilir misin? Yok. Okey. Ben aşağı ineyim. Bak hala küfür ediyor ya. Oğlum bir sakin lan. Yemin ederim küfür eden banman yemiyor abi. Edilen küfürleri bir görseniz bazen. Ki her oyun garanti zaten. Küfür eden ban yese oyunda adam kalmaz. Ben buraya saklandım da bu beni görüyor gibi.
Takımından biri katledildi.
Görüyor musun? Ne bakıyorsun oraya? Ne bakıyorsun? Hissettin mi? Ne bakıyorsun? Kaçar gibi. He, orada mıyım lan ben? Anasını satayım arkasındaki adam tutuldu. Bir şey yap. Eş. Eş bir şey yap. Eş vur eş tankla eş. Yok ben tanklamam. Ben tanklamam. Ben enayi değilim. Yapacak bir şey yok. Kaçın. Şimdi ben bir ormanıma gireyim. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorum atarak destek olabilirsiniz ve abone de olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Baba gene mitte bir şeyler oluyor. Bu ne adam ya? Bu nasıl kayıyor ya? Uf. Aha, oo. Bak bak adam güzel oynuyor. Ama bazen de oynayamıyor. Ben anlamadım. EQ yaparak ulti attı. Helal olsun lan sana. Oğlum beni hafife almayın lan. Nasıl kaçıyor? Bekliyorum şu an. Kaç şimdi. Ananı satayım. Bait işe yaramadı beyler. Zoom. Zoom.
Şu minyon niye orada? Belki Yasuo'daki çok ağır mı bait oldu adam? Hayvan gibi koştu lan üstüme. Bu kadar beklemiyordum. Lux'a yazar orası. Lux tutturdu ama adam stun yemedi. Ben anlamam. Evet, şimdi güçlenme kısmına geldik. Ne olacak? Aa, itemi bitirmişim. Dönsem mi? Bir laf vardı. Dönenin şeyi kırılmaz diye. Dönmüyorum anasını satayım. Yasuo'ya gank atacağım. Elemana bir içim şey oldu ya. Bir garip moruk. Bak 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 bak. Zoom. Ay ama hocam ya. Ya yapma böyle şeyler ya. Oğlum ne yapıyor ya? Coştu bir de, hızlandı bir de, biliyor musun? Bak. Hareketlere bak. Zoom. Ya sensin kanka. Tamam güzel oynuyorsun da bu kadar da değil ya. Abartma ya. Abisine falan mı verdi anlamadım. <laughs> Tuttu fırlattı kalbimi. Bu adam beni döver. Bak. Bak. Dalga mı geçiyorsun lan? <laughs> Adama ne atacağız şimdi? Adam hızı aldı mı bitiyor. Bizim ulti yok. Ben onu kesemem. Ben bir döneyim. Hemen geliyorum. Şimdi ne alacağım? Ayakkabı bitireyim bir de. Aynen. Bir de tarayıcı alalım. Zamanla geçer zaman. Zamanla zamanla. Yasuo'cum seni rahat bırakmamam lazım. Çünkü sen tehlikelisin. Hiç şansın yok moruk. <laughs> Oldu yattıktan sonra hiç şansın yok. Ben de garanti alıyorum kendimi. Şimdi Nar mide gelmiş. Sylas da mide gelmiş. Yasuo ile Lux yukarı çıktı. Nar'cım ölmekten bıkmadın mı? 2-8 olmuşsun. Sylas adamın içinden geçmiş anasını satayım. Zung. Gel Sylas. Sylas gel. Cristiano gel. Bir daha tuttum Sylas. Sylas bir şey yap. Oğlum ne vuruyorum lan ben? Dönüşmeden bir daha koyayım. Vallahi hasarım oturmuş ha. O Sylas nasıl kule öldü diyecektim. Oyundan düşmüş. Heh, tekrar geldi. Güzel. Tekrar gitti. Narcım tekrar sana geliyorum. Vallahi çok güzel tuttun. Flash atacağı yere beyler. Flash atmadı. Kaçmayı tercih etti. Okey. Şimdi kayalarımı aldım. Botta iki tane hedef. Şunlar bir toplansın. 5 kişilik bir ulti show yapmak istiyorum. Gel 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 gel. Bizim eve gel. Şöyle baba. Geldim ulan anasını satarım. Vur ulan. Vur ulan benim karakter. Bir daha vur. Of. Güzel. Tam istediğim hasar çıkmasa da kalkandan dolayı yine yaptık bir şeyler. Şimdi istediğim hasar çıkacak. Neden? Çıkmayacak. Dur. Şunu da almam lazım. Tamam. Şimdi çıkacak. Şimdi çıkmayacak. Şunları da almam lazım. Alamadım. Bir tane iki tane aldım. Şimdi çıkacak. Bunu bitireceğim. Evet. Piyasa. Bekleyin beni. Oo, mide çökmüşler. Yapma be. Oğlum bu adamlar nerede? Udyr nerede mesela? Ben niye Udyr'ı göremiyorum? Aha. Morgana. Direkt böyle yok etsem seni. Olur baba bence. Var mı lan arkanda kimse? Yok. Hasar hala tatmin etmiyor beni. Bir Rabadon da lazım bu çara. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. O narcım. Ah lan hareket edecek zaman mıydı? Hele bir gel. Hele bir gel. Arkanda Yasuo var biliyorum geliyor ama. Şöyle yapışalım. Ha, sıkıntı. Baba kaçar. Baba kaçar, Allah'a emanet. Ha, Yasuo da geldi zaten. Gel lan erkek.
Gel lan erkek. Aha tuttun, süpersin. Minyon da ölecek şimdi. Of. Allah karman çorman gitti adam arada. Tamam ben bir daha döneyim, şu parçayı alayım şimdi. Kızlar azıcık geri çıkın bakayım. O adam oynar. O adam oynamaya çalışır. Tamam bir dakika. Bir dakika, bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya can doldurdu adama bakar mısın ya? Lan ne güzel çarp. Hop faker. Çarpla indirecektim. Aha. Yasuo da geliyor. Şöyle Yasuo'nun kalkanını alsak. Kaç ogün. Ogün kaç ogün. Madem kaçış yok. Şu minyon çekil önümden, çekil. Şu minyon çıksa önümden oynayacağım ben ya. Buradan daha oynayacağım ben sizle. Alacağım baba, biliyorum çünkü. Gavat minyon. Aha. Lanlar geldi lan, kurtarın beni. Şimdi dönüp Rabadon'u da bitiriyorum. Ve 2-3'ü yan yana gezerlerse yok ediyorum. Of. Tam benlik orası da. Aha az. Yapma be. Yapma be. Çok üzüldüm şu an. Şu an çok üzüldüm. Kaşınma Yasuo. Tekrar söylüyorum. Kaşınma Yasuo. Sağdan gösterip sol kaçma. Yemezler aslanım. Zung. Aha. Aman Allah'ım ne yapacağım? Aman Allah'ım üstüme doğru geliyor. Aman Allah'ım. Nasıl depar atıyor üstüme. Gel ulan. Yok bu gelmez. Tuttum beni gördüm. Saylat'cığım selam. Bu videoyu izlersen beni tanıdı. Chatte zaten söylemekte. Aha. Vallahi başka bir şey isteseymişim şuradan. Nasıl gördün baba? Dolaşacaktım gizli gizli. Şuradan nasıl aldım? Depar atıyorum sana doğru, kalkan seni kurtarmayacak. Çünkü hayatım lanet olsun. Hayatım kaç. Kaç oğlum, kaçabildiğin yere kadar kaç. Kaç. Geliyorum peşindeyim. Geliyorum hala peşindeyim. Arkadaşların yanına kaç. Çaksi 5 lira yazar burada. Ulan anasını satarım. Vur ulan. Vur, bütünlük yemişim hiç fayda etmez baba bana. Devam. Devam. Çekilin lan önümden. Gel lan buraya. Ulti multi bir şey atsana. Ben de sana yapışayım. Baba zorluyorum. Çok çok mu zorlama oldu? Yo. Zoom. Bu da gitti. Devamlı vurmasın bana. Çekiç geri dönmesin. Tut onu. Tut. Bana ulti atmaya gelecek. Vur anasını satayım. Oo, iki tutamadım. Nexus gidiyor mu? Ulti yedim. Ölmedim lan. Vay. Kimden o bana kalkan verdi bir şey. Evet arkadaşlar, Udyr'ı AFK bıraktırmışız. Bir yerden sonra gitmiş. Biraz kısa bir video oldu ama ana kanalda yaklaşık 25 dakikalık 30 dakikalık bir video olması lazım. Lee Sin maçı. Çıkarken aşağıdan video beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.